Merhabalar sevgili takipçilerim. Şu anda Bodrum Yalıkavak'ta marinaya araç ile 5 dakika gibi kısa bir mesafede ulaşabileceğiniz merkezi bir lokasyonda denize sıfır site içerisinde bahçe dubleksinin satılık bahçe dubleksinin şu anda bahçesinde çekim yapıyorum. Sitemiz denize sıfır, kendine ait 2 adet özel iskelesi bulunuyor. 7/24 güvenlikli. Evet, müthiş bir manzara var. Şu anda bahçesindeyim. Satılık olan evimizin önü kapanmaz, kesintisiz, muhteşem deniz manzaralı, 7/24 güvenlikli site içerisinde ortak ayrıca yüzme havuzumuz da var. Dilerseniz golf aracıyla denize, havuza ulaşabilirsiniz. Salon açık mutfak kısmımızı görüyorsunuz. Salondan müthiş bir deniz manzarası. Ayrıca adalar ve evet evleri de görebiliyorum. Gece de ışıltılı bir manzara anlamına geliyor bu. Mutfağımızı göstermek istiyorum. İçerisinde ankastre, ithal ürünleriyle birlikte spot aydınlatmalı, oldukça güzel, geniş bir mutfağımız. Yukarıda iki yatak odası, içerisinde iki ebeveyn banyosu, aşağıda ortak kullanımda bir WC. Çok özellikle evimizi görmek için randevu alınız.